Bu videoyu merakınızdan dolayı tıklamadınız ve ben de sizi eğlendirmek için burada değilim. Şu anda korkunç ve harika bir eş zamanlılık yaşanıyor. Eğer son gecelerde ruhunuz huzursuzsa, sebepsiz yere sabah 3'te uyanıyorsanız veya göğsünüzde tıbbın açıklayamadığı bir baskı hissediyorsanız, bu sizin işaretiniz. Açık bir kalple dinleyin çünkü size anlatacaklarım insan mantığına meydan okuyor. Evren hata yapmaz. Sizi buraya getiren algoritma değildi. Bu manevi bir çekim gücüydü. Başınızın üzerinde görünmez bir saat tıkır tıkır işliyor ve son geri sayımına girdi. 7 günden bahsediyoruz. Bu bir metafor değil. Bu boş bir motivasyonel tavsiye değil. Tam 168 saat sonra bildiğiniz gerçeklik açık bir kırılma yaşayacak. Önceki çökecek ve hayatınız boyunca görmeyi dilediğiniz sonraki yerini bırakacak. Ama dikkatlice dinleyin. Bu değişim dikkati dağılmış olanlar için sessiz, seçilmiş olanlar için ise sağır edicidir. Tanrı tahtadaki ilk taşı çoktan hareket ettirdi. Belki de neden ben, neden şimdi diye merak ediyorsunuz. Cevap son aylarda hissettiğiniz acıda yatıyor. Ses geçirmez bir odada çığlık atma hissini biliyor musunuz? Ne kadar çabalarsanız çabalayın, ilerlemenizi engelleyen görünmez bir duvarın olduğu hissini. Bu bir tıkanıklık değildi, bu bir barajdı. Tonlarca suyu tutan dev bir baraj hayal edin. Basınç artar, duvarlar inler, patlayacakmış gibi hissedersiniz. Siz o barajsınız. Ve Tanrı diyor ki, 7 gün içinde sel kapılarını açacağım. Ama burada bir tehlike var. Eğer o sel kapısı açıldığında ruhsal olarak hazır değilseniz, bereketin gücü sizi yükseltmek yerine yere serebilir. Birçoğu mucizeyi kaçırır çünkü Tanrı onu göndermedi diye değil, onu almaya hazır olmadıkları için. Yağmurun geliş sesini sadece bir gök gürültüsü sanıyorlar. O kişi olmayın. Şu anda benimle ve cennetle bir anlaşma yapmanızı istiyorum. Dış dünyanın şüpheciliğini unutun. Bir an için aslında ilahi bir müdahalenin kahramanı olduğunuza inanmanıza izin verin. Elinizi kalbinizin üzerine koyun. O atışı hissediyor musunuz? Bu, vazgeçmek istediğinizde bile ölmeyi reddeden bir sözün ritmi. Bir işaret istediniz. Odanızın sessizliğinde yol gösterilmesi için yalvardınız. Bu video somutlaşmış cevaptır. Cennet hayatınızın üzerine eğiliyor ve fısıldıyor.
Prova zamanı bitti, gösteri başlamak üzere. Ancak bundan sonra ne olacağının kilidini açmak için fiziksel dünyada ilk inanç adımını atmanız gerekiyor. Bu basit ama güçlü bir kod. Sırada olduğunuzun bir işareti. Bu geri sayımın ilk gününde ne olacağını açıklamadan önce bu enerjiyi etkinleştirmenizi istiyorum. Şimdi yorumlara inin ve sadece bir sayı yazın, 99. Neden 99? Çünkü 100 yılın dönüm noktasından önce tamamlanmayı, yeni bir başlangıçtan önceki son adımı simgeliyor. 99 yazarak manevi evrene şunu söylüyorsunuz. Bir döngünün tamamlanmasına ve altın çağımın başlangıcına hazırım. Yapın. Kararlılığınızı mühürleyin. Çünkü bir sonraki saniyeden itibaren size ne olacağının anatomisine dalacağız. Ve size garanti ediyorum, bundan sonra duyacaklarınız karanlıkta döktüğünüz her gözyaşını açıklayacak. Yalnızlığınızın nedenini anlamaya hazır mısınız? Beklemenin anatomisi, sessizliğin sebebi. Haydi burada ve şimdi göz göze gerçeği konuşalım. Biliyorum ki son aylarda görünmez bir sürgünde yaşıyormuş gibi hissettiniz. Bu sadece fiziksel yalnızlık değil, ruhun yalnızlığı. Etrafınıza bakıyorsunuz ve insanların refah içinde olduğunu, Tanrı'yı bile aramayan insanların sinir bozucu bir kolaylıkla bir şeyler başardığını görüyorsunuz. Siz ise sadık olan, arayan siz, çamurda çırpınıyor gibi görünüyorsunuz. Hiç Tanrı adresimi unuttu mu diye düşündünüz mü? Bu acı gerçek ve ben burada hissettiklerinizi azaltmak için değilim. Ama şimdi manevi gözlüklerinizin merceğini değiştirmeniz gerekiyor. Sizin terk edilme dediğiniz şeye cennet kuluçka diyor. Bir düşünün, bir tohum nerede büyür? Karanlıkta. İnsan hayatı ışığı görmeden önce nerede oluşur? Rahim karanlığında. Fotoğraf filmi en net görüntüyü nerede ortaya çıkarır? Karanlık odada. Hayatınız durağan değildi. Ortaya çıkıyordu. Tanrı'nın sessizliği yokluk değildir. Tanrı'nın sessizliği, içinizdeki o kadar hassas bir şeye müdahale eden usta, bir cerrahın konsantrasyonudur ki dışarıdan gelen herhangi bir gürültü süreci bozabilir. Bazı insanlardan uzaklaşması gerekiyordu. Bazı kapıların yüzünüze kapanmasına izin vermesi gerekiyordu. Acıdı mı? Elbette acıdı. Reddedilme ateş gibi yakar. Ama o kapalı kapılar içeri girmenizi engellemek için değildi. Şu anda taşıdığınız şeyin büyüklüğüne göre çok küçük olan yerlere girmenizi engellemek içindi. Tanrı sizi kasıtlı olarak sakladı. Eğer bu nimeti 6 ay önce sahip olduğunuz zihniyetle, etrafınızdaki bağlantılarla almış olsaydınız, her şeyi kaybederdiniz. İncileri domuzların önüne atardınız. Bu yüzden baba şiddetli merhametiyle sizi bekleme odasına yerleştirdi.
Ama size söyleyeceklerimi dinleyin, karantina bitti. Beklemenizin anatomisinin bir amacı vardı. İnsan alkışına olan bağımlılığınızı yok etmek. Tek seçeneğinizin yukarı bakmak olduğu bu noktaya ulaşmanız gerekiyordu. Ve şimdi buradasınız, kırık bir kalple ama inançla dolu olarak. Tanrı diyor ki, hazır. Şimdi karanlık için tehlikelisiniz. Şimdi ışık için güvenilirsiniz. O ürpertiyi hissettiniz mi? Ruhunuzun gerçeği tanımasıydı. O ağırlık, o ıstırap hissi sadece yayın geri çekilmesinin gerilimiydi. Ok ne kadar geri çekilirse serbest bırakıldığında o kadar uzağa gider. Ve serbest bırakılmak üzeresiniz. Beklemek ceza değildi, seçkin bir eğitimdi. Ve şimdi bu dönüm noktasının pratik zaman çizelgesine geçelim. Bu saat işlemeye başladığında tam olarak ne olacak? Bir üçü, günler, görünmez işaretler, içsel değişim. Önümüzdeki 3 güne dikkat edin. Bunu not edin. Gökyüzünün hemen şimşeklerle açılmasını beklemeyin. Tanrı'nın bu ilk 72 saatteki hareketi içeriden dışarıya doğru başlayacak. İnce olacak ancak uyanık olanlar için kesinlikle fark edilebilir olacak. İlk olarak kaosun sessizliği dediğim bir olgu yaşanacak. O kronik kaygıyı biliyor musunuz? Zihninizdeki o ses başarısızlık senaryolarını tekrar tekrar hatırlatıyor. Faturaları, tartışmaları ve gelecek korkusunu hatırlatıyor. Önümüzdeki 3 gün boyunca o ses sanki birisi fişi çekmiş gibi kesilecek. Uyandığınızda huzur karşısında şaşıracaksınız. Neredeyse saldırgan bir sakinlik, sahip olduğunuz sorunlar karşısında mantıklı gelmeyen bir dinginlik olacak. Bu, Filipililer 4:4-7'nin eyleme geçirilmiş halidir. Her türlü anlayışın ötesindeki huzur. Bu neden oluyor? Çünkü Tanrı zemini temizliyor. Zafer için yeni yazılım indirmek üzere zihinsel sabit diskinizi parçalardan ayırıyor. İkinci gün, daha önce tahammül ettiğiniz şeylere karşı fiziksel bir tiksinti hissedeceksiniz. Birdenbire iş yerindeki o anlamsız konuşma midenizi bulandıracak. Hiçbir şey katmayan o televizyon programı sizi sinirlendirecek. Sadece enerjinizi tüketen o arkadaşlıklar dayanılmaz hale gelecek. Endişelenmeyin. Bu sizin kibirli olmanız değil, ruhsal frekansınızın yükselmesidir. Kaderinizin frekansında titreşmeyen şeyler sizi rahatsız etmeye başlayacak. Ruhunuz zehirli atıkları reddediyor ve üçüncü gün ilginç bir şey olacak. Rüyaların geri dönüşü. Sadece uyumak ve rüya görmek değil, vizyondan bahsediyorum. Rafa kaldırdığınız projeler, öldüğünü sandığınız fikirler, büyük bir şey başarma arzuları, Bunların hepsi güçlü bir şekilde geri dönecek. Kendinizi günün ortasında fikirler yazarken bulacaksınız. Yaratma, yapma, çözme konusunda bir aciliyet hissedeceksiniz. Bu, kutsal ruhun közlere üflemesidir. Alev sönmedi, sadece hayal kırıklığının külleriyle örtüldü. Ve şimdi Tanrı'nın rüzgarı külleri temizliyor. Şimdi derin bir nefes alın. Kendinizi şu duruma koyun. Yarın uyandığınızda yıllar sonra ilk kez gelecekten korkmadığınızı, aksine iyi bir şeyin geleceğine dair elektrikli bir heyecan duyduğunuzu hayal edin. İşte birinci, ikinci ve üçüncü günlerde sizi bekleyen şey bu. Ama dikkatli olun. Bu değişim sizin içinizde gerçekleşirken Tanrı da dışınızdaki parçaları hareket ettirmeye başlayacak. Ve işte burada çoğu insanın göz ardı ettiği sürpriz bir unsur devreye giriyor. Kader bağlantısı, stratejik ortak. Kimse tek başına kazanamaz. Biliyorum ki incindiniz. Biliyorum ki son zamanlarda en büyük zorluğunuz insanlara güvenmek oldu. Kendinizi ihanetlerden korumak için yüksek duvarlar örmeyi öğrendiniz. Ama Tanrı yalnızlıkla çalışmaz, bağlantılarla çalışır. Dördüncü gün ile bu haftanın sonu arasında telefonunuza, e-postalarınıza veya süpermarket kuyruğundaki o tesadüfi karşılaşmaya dikkat edin. Tanrı bir kader bağlantısı gönderiyor. Bunu mangalda yeni bir en iyi arkadaş bulmakla karıştırmayın. Stratejik bir ittifaktan bahsediyoruz. İncil'de Davut, Yonatan olmadan tahta çıkamadı. İlyas, Elişa olmadan mirasını tamamlayamadı. Rut kendi hikayesini değiştirmedi. Hayatınızda belirli bir kapıyı açan bir anahtara sahip biri var ve bu kişi yeni keşfettiğiniz parlaklığınıza çekiliyor. Bu kişiyi nasıl tanıyacaksınız? Birincisi, sizi tüketmeyecek, besleyecek. Onlarla konuştuğunuzda yorgun hissetmeyeceksiniz, vizyonunuzun genişlediğini hissedeceksiniz. İkincisi, sahip olduklarınızı değil, kim olduğunuzu kutlayacaklar. Sonuçları göstermeden önce bile potansiyelinizi görecekler. Üçüncüsü, bağlantı anında olacak, sanki birbirinizi 10 yıllardır tanıyormuşsunuz gibi. Ruhun ruha tanınmasıdır. Bu, geçmişinizden dönüşmüş biri olabilir veya tamamen yeni biri olabilir. Bir akıl hocası, bir iş ortağı veya hatta manevi bir bağlantı olabilir. Ama dikkatli olun, düşman da bir dönüm noktasına yaklaştığınızı biliyor ve sahte peygamberler veya dikkat dağıtıcı şeyler gönderebilir. İlk 3 günde kazandığınız ayırt etme yeteneğini kullanın. Eğer kişi size kafa karışıklığı getiriyorsa kendinizi ondan uzaklaştırın. Eğer o kişi size netlik ve huzur getiriyorsa ona yaklaşın.
Tanrı bu destek ağını örüyor çünkü gideceğiniz yer destek olmadan tırmanılamayacak kadar yüksek. Çevrenizi değiştiriyor. Son zamanlarda hayatınızdan çıkanlar mı? Bırakın gitsinler. Geriye bakmayın. Onlar meyvenin ortaya çıkması için düşmesi gereken kabuktu. Şimdi ileriye bakın. Gelen kişi cennetin mührüyle geliyor. Ve bu bağlantı kurulduğunda artık yalnız savaşmadığınızı hissettiğinizde zihninizde olağanüstü bir şey olacak. Sis tamamen dağılacak. Ve işte burada netleşme aşamasına giriyoruz. 4, 6. günler, vizyonun netleşmesi, sisin sonu. Peygamberlik haftasının ortasına ulaştık. 4, 5 ve 6. günler. Burada savaş duygusal olmaktan çıkıp stratejik hale geliyor. Hiç karanlıkta bin parçalık bir yapbozu bir araya getirme hissini yaşadınız mı? İşte hayatınız böyleydi. Ama o günlerde Tanrı odadaki ışığı açacak. Buna göksel indirme diyelim. Çözülmesi imkansız, kör düğümler gibi görünen sorunlar birdenbire inanılmaz derecede basit hale gelecek. Bir mali duruma veya bir aile çatışmasına bakacaksınız ve çözüm aklınıza eksiksiz, mükemmel, tamamlanmış olarak gelecek. Bu zihinsel bir çaba olmayacak. Bu bir vahiy olacak. Bilgelik her şeyi bilmek değildir. Doğru zamanda doğru şeyi bilmektir. Ve Tanrı size etrafınızdaki insanları hayrete düşürecek bir bilgelik meshedilmesi bahşedecek. İşinizde, projelerinizde konuşacaksınız ve insanlar dinlemek için duracaklar. Otoriteniz geri kazanılıyor. Görünmez hissettiğiniz zamanları hatırlıyor musunuz? O günlerde sesiniz ağırlık kazanacak ve burada kritik bir ayrıntı var. Tanrı size bunun gerçekleşmesi için stratejiyi verecek. Birçok kişi mucize için dua eder ancak talimatı görmezden gelir. Mana gökten düştü ancak insanlar onu toplamak için dışarı çıkmak zorunda kaldılar. 4. 5. ve 6. günlerde Tanrı size toplanma talimatı verecektir. Bu yeni bir ürün fikri olabilir. Özgeçmişinizi gönderme cesareti olabilir. Birini affetme ve enerji akışını serbest bırakma dürtüsü olabilir. İnce düşünceleri görmezden gelmeyin. O yoldan git, şunu ara, bunu yaz. Bu komutlar mucizenizin GPS'idir. Hızlıca itaat edin. Gecikmiş itaat, itaatsizliktir. İtaatinizin hızı, ödülünüzün hızını belirler. Bugünlerde ilk kez yüksek çözünürlüklü gözlük takıyormuş gibi hissedeceksiniz. Korkunun olduğu yerde şimdi bir plan var. Şüphenin olduğu yerde şimdi kesinlik var. Aynaya baktığınızda artık koşulların kurbanı görmeyeceksiniz. Orduların generali tarafından yönlendirilen ruhunuzun kaptanını göreceksiniz. Bütün bunlar, iç huzur, yeni bağlantılar, zihinsel berraklık, büyük finale, zirveye, manevi dünyanın maddi dünyayla çarpıştığı ana zemin hazırlıyor.
Yedinci güne hazırlanın. Yedinci gün, maddile geçidi ve sonra yedinci gün gelir. Yaratılışta yedinci gün dinlenme günüydü. Çünkü iş tamamlanmıştı. Hayatınızda bu yedinci gün tamamlanmayı temsil eder. Bu geçit günüdür. Gizlice yaratılan şeyin halka açık bir şekilde tezahür ettiği an. Yatağınızın ayak ucunda bir altın küpü bulacağınızı söylemiyorum. Gerçi Tanrı için hiçbir şey imkansız değildir. Değişimin fiziksel kanıtının kendini göstereceğini söylüyorum. Beklenmedik bir haber olarak gelebilir. Yıllardır beklediğiniz teklifle ilgili bir telefon çalabilir. Mahkemede bir davanın sonuçlanması olarak gelebilir. Bu, ölmüş bir evliliğin aniden yeniden canlanması şeklinde olabilir. Ya da belki de uzun süredir elinizde olmayan paranın nihayet elinize geçmesiyle sonuçlanan bir finansal atılım şeklinde olabilir. Ancak şunu anlayın, yedinci günün en büyük mucizesi sadece aldığınız şey değil, gecikme lanetinin kırılmasıdır. Söyleyeceklerimin ağırlığını hissedin. Ailenizi rahatsız eden, işlerin 10 yıl sürmesine neden olan gecikme ruhu şimdi kırılıyor. Yedinci günden itibaren ilahi hızlanma dönemine giriyorsunuz. Yıllar sürecek olanı Tanrı aylar içinde yapacak. Aylar sürecek olanı günler içinde yapacak. Geriye bakıp bu nasıl bu kadar çabuk oldu diyeceksiniz. Ve cevap şu olacak: beklerken hazırlanıyordum, bu sapan etkisi. Acı içinde, sessizlik içinde, yalnızlık içinde geri çekildiniz. Ve yedinci günde Tanrı'nın parmağı ipi serbest bırakıyor. Uçacaksınız. Hiç hayal etmediğiniz hedeflere ulaşacaksınız. Sizi alaya alan düşmanlarınız mı? Onlar Tanrı'nın çölde sizin için hazırladığı sofrayı uzaktan izleyecekler. Onları küçük düşürmek için değil, İsrail'de bir Tanrı olduğunu ve onun seçilmişlerine sadık olduğunu bilmeleri için. Bu bir dönüm noktası. Zaman çizelgesi değişti. Artık daireler çizmiyorsunuz, yukarı doğru gidiyorsunuz. Şimdi harekete geçmenizi istiyorum. Kehanet yayınlandı. Atmosfer zaten değişti. Ama bir kararname ancak imzalandığında kanun olur. Kehanetin mührü duydunuz. Hissettiniz. Ruhunuz tanıklık etti. Bu sadece bir YouTube videosu değildi. Bu dijital bir kehanet hizmetiydi ve siz ön sıradaydınız. Ama manevi dünya yasallık temelinde çalışır. Sahip olmak için almanız gerekir. Yağmur herkese yağar ama sadece kovayı koyanlar suyu toplar. Şimdi bu 7 günü tarihinizde mühürlemek için bir şeyler yapmanızı istiyorum. Bunu görmezden gelmeyin. Amelsiz iman ölüdür. Birincisi, şu anda nerede olursanız olun, kendi hayatınız üzerine yüksek sesle kehanette bulunmanızı istiyorum. Şöyle deyin: hızlanmamı alıyorum. Bekleme süresi sona erdi.
İkincisi, kehanet niteliğinde bir onay eylemi olarak yorumlara amin yazmanızı istiyorum. Ama herhangi bir amin değil. Şöyle yazın: 7 günümü alıyorum. Bunu yazarak yere bir kazık çakıyor ve bölgenizi işaretliyorsunuz. Üçüncüsü ve bu çok önemli, bu mesaj size tesadüfen ulaşmadı ve sizinle de sınırlı kalmamalı. Belki WhatsApp'ınızda, belki ailenizde bugün pes etmeyi düşünen, umutsuzluğa kapılmış biri var. O kişinin hayatındaki melek siz olacaksınız. Bu videoyu onlarla paylaşın, birinin mucizesinin kanalı olun ve mucizenizin 2 katına çıktığını görün. Bu ekme ve biçme yasasıdır. Melekler hazır, emir verildi, zamanlayıcı başladı. Korkmayın, geriye bakma. Yürümeye devam et çünkü Kızıldeniz çoktan ikiye ayrıldı. 7 gün sonraki tanıklığınızda görüşmek üzere. Her türlü anlayışın ötesindeki huzur içinde kalın. Seçilmişsiniz.